Uyarı: Bu videoda bahsi geçen konular WhatsApp gruplarında paylaşılan ses kayıtlarıdır. Bu videoda amacım WhatsApp gruplarına dahil olmayan arkadaşlarımızın da olan ve paylaşılan bilgilerden haberinin olmasıdır. Bu bilgiler arasında yeni çıkan tedavi yöntemleri, hastalığa dair güncel haberler ve dünya üzerinde olan tedavi sonuçları yer almaktadır. Not: Bu videoda bahsi geçen konu kendi araştırmam değildir. Sizlere kolay erişim olması için hazırlanmıştır.
Retinet ve Göz Sağlığı WhatsApp grupları, Retinitis Pigmentosa YouTube kanalı. Retinada yeni tip sinir hücresi keşfedildi. Memeli retinasında yeni bir nöron türü keşfedildi. Campana hücresi olarak adlandırılan yeni hücre, görsel sinyalleri retinadaki hem çubuk hem de koni fotoreseptörlerine iletiyor gibi görünüyor. Ancak bunların kesin amacı henüz bilinmiyor. Kaynak Utah Üniversitesi. Utah Üniversitesi'ndeki John E. Moran, göz merkezindeki bilim adamları retinada yeni bir tür sinir hücresi veya nöron keşfettiler. Merkezi sinir sisteminde karmaşık bir nöron devresi, duyusal ve motor bilgileri iletmek için birbirleriyle iletişim kurar. Sözde internöronlar iletişim zincirinde aracı görevi görür. Amerika Birleşik Devletleri Ulusal Bilimler Akademisi Bildirileri kitabında yayın yapan Ning Tian, PhD tarafından yönetilen bir araştırma ekibi, memeli retinasında önceden bilinmeyen bir internöron tipini tanımlıyor. Bilim adamları tüm nöron sınıflarını ve bağlılıklarını tanımlayarak merkezi sinir sistemini daha iyi anlamak için çalıştıkça, keşif, alan için kayda değer bir gelişmeye işaret ediyor. Tian, morfolojisine, fizyolojisine ve genetik özelliklerine dayanarak bu hücre 100 yıldan daha uzun bir süre önce tanımlanan 5 retina nöron sınıfına uymuyor dedi. Yeni bir nöron sınıfına ait olabileceklerini öneriyoruz. Araştırma ekibi keşiflerine campana hücresini bir el çanına benzeyen şeklindedir diye adlandırdı. Campana hücreleri retinadaki her iki tip ışık algılayıcı çubuk ve koni fotoreseptörlerinden gelen görsel sinyalleri iletir. Ancak kesin amaçları devam eden araştırmaların konusudur. Deneyler, campana hücrelerinin 10 milisaniyelik bir ışık flaş uyarısına yanıt olarak alışılmadık derecede uzun bir süre, yani 30 saniye kadar aktif kaldığını gösterdi. Bu, bir fare retinasında izole edilmiş campana hücrelerini gösterir. Fare retinasında izole edilmiş bir campana hücresinin yeşil görüntüsü, hücre fotoreseptörden retina ganglion hücrelerine kadar retinanın birkaç tabakasını kapsar. Tian, beyinde sürekli ateşlenen hücrelerin hafıza ve öğrenmeyle ilgili olduğuna inanılıyor dedi.
Campana hücreleri benzer bir davranışa sahip olduğundan yakın tarihli bir uyarının geçici bir hafızasını harekete geçirmede rol oynayabileceklerini teorize ediyoruz. Araştırmanın finansmanı Ulusal Sağlık Enstitülerinden merkezi sinir sistemindeki CNS nöronlar, saldıkları nörotransmitter türleri, sinaptik bağlantıları, morfolojisi ve genetik profilleriyle ayırt edilirler. CNS'nin nasıl çalıştığını tam olarak anlamak için tüm nöronlar sınıfları tanımlamak ve sinaptik bağlantılarını ortaya çıkarmak çok önemlidir. Retina, nöronal gelişim ve devre oluşumunu incelemek için yaygın olarak kullanılmıştır. Burada memeli retinasında önceden tanımlanmayan bir internöron tanımlıyoruz. Bu internöron, fotoreseptörlerden girdi alma ve retina ganglion hücrelerine görsel sinyaller iletme gibi retinal bipolar hücrelere bazı morfolojik, fizyolojik ve moleküler özellikleri paylaşır. Aynı zamanda iç plexiform tabakasındaki nörit morfolojisi, bazı AC'ye özgü belirteçlerin ifadesi ve muhtemelen inhibitör nörotransmitter glisinin salınımı gibi. Amacrin hücreleri özellikle AII ve AC'ler ile bazı özellikleri paylaşır. Böylece görmede atipik bir rol oynayabilen nadir görülen bir internöron ortaya çıkıyor. Kaynak Carolina Salas, Retinitis Pigmentosa YouTube sayfası.